Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 22 Kasım Cuma günü kapanışta tavan ve taban olan hisselere şöyle genel olarak bakmaya çalışalım. Pazartesi yani 25 Kasım'da tekrar tavan ve taban olma olasılıklarına bakalım. Şimdi Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı taban olmuş gözüküyor. 1 milyon 710 bin 982 adet tabanda bekleyen lotu var. Son 7 günlük işlem hacmi 2 milyon 600 bin, %65 arkadaşlar tavanda bekleyen hisselerin oranı son 7 günlük işlem hacmine oranı. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar yani pazartesi de pek de pozitif olacak gözükmüyor. Onu söyleyelim arkadaşlar. Tabi buradan hemen diğer bir hisselere bakalım. Bunlar da tavan olan hisselerimiz. Tavan olan hisseler arkadaşlar baktığımız zaman 8 tane BMS Tel, Ray Sigorta, Sönme, İpek Enerji, Hub VC, İCUX, Bossa ve Hektaş olarak karşımıza çıktı ki burada arkadaşlar BMST'de 419 bin lot tavanda bekleyen var. Ray Sigorta'da 342 bin, Sönme'de 107 bin, İpek Enerji'de 1126, 1 milyon 126 bin, Hub VC'de 258 bin, İCUX'da 1 milyon 776 bin, Bossa'da 1 milyon 246 bin ve Hektaş'ta 87 milyon 577 bin adet olarak karşımıza çıkıyor. Son 7 günlük işlem hacmine oranına bakarsak bunların arkadaşlar mesela Ray Sigorta'nın tavanda bekleyen adedi yaklaşık 3,5 günde anca eritebileceği bir durum gördüğümüz kadarıyla. Gayet de güzel gözüküyor arkadaşlar. Yani en pazartesi tavan olma şansı en yüksek olan hisse şu anda Ray Sigorta olarak karşımıza çıkıyor. Arkasından arkadaşlar İCUX gözüküyor. Arkasından Sönme gözüküyor. Pazartesi tavan olma şansı en az olan arkadaşlar bakın %100 olacak demiyoruz, %100 olmayacak anlamında söylemiyoruz. Sadece ihtimallerden bahsediyoruz. En az olma şansı Hub VC olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.